Bunu göstermeliydim ama. Bunu harbi göstermeliydim. Bize sonda kalp yaptı. Oyunumu oynadığın için teşekkürler dedi. Ve oyun burada bitti. Peki tekrar başlasam ne olur? Ha, tekrar aynı şeyler. Ben o zaman öbür videoyu sileyim. Bunu koyayım yerine. Ama onda da dedeyi kurtarıyoruz ya. Silmek de istemiyorum. Ondan dolayı başta. Müzik çok garip ama ya. Neyse. Sonunda bize kalp yaptığı için oyuna çok teşekkürlerimi iletiyorum. Adam gibi oyun yapmışsın ama Makinarium'u yenemezsin. Makinarium sana bin basar. Makinarium'u bileniniz vardır. Ama Makinarium harbi çok güzel. Hatta size bir şey söyleyeceğim. Ben Makinarium'u 5 yıldır indirip oynamak istiyorum. Hileli oyun indirme programından bile indirdim. O bile açmadı. İlla paralısını indireceğim. Sadece videosunu izliyorum kuru kuru. Oynayamıyorum. Ama şunun tipinden mutlu olmak yeter. Tipe bak. Yani mutlu ediyor insan onun tipi. <laughs> Neyse. Şu sondaki kalbi görün. Bak. Pikseller böyle çıkıyor ve bir kalp bizi karşılıyor. Dünyadaki en güzel şeylerden biri. Bu tip oyun sonlarını çok seviyorum. Mutlu oyun sonlarını. Dünyadaki en güzel oyun sonları.